Gözlerini kapat çünkü bundan tam 85 yıl geri gideceğiz. Cumhuriyet'in ilk yıllarına. Elektriğin olmadığı, yolların çamurdan olduğu, kitapların nadir bulunduğu bir köye. Ve bu köyde bir çocuk var. O çocuk kim mi? O çocuk sensin. Bilmediğin bir dünyanın kapısı aralanıyor. Bilgiyle, umutla, emekle. Senin yolculuğun başlıyor. Ama önce bir soruyla başlayalım. Köy enstitüleri neydi? Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in daha ilk yıllarında farkındaydı. Eğer bu topraklarda bir aydınlanma istiyorsa bu şehirlerden değil, köylerden başlamalıydı. Çünkü halkın %80'i köylerde yaşıyordu. Ama bu köylerde ne okul vardı, ne öğretmen, ne de kitap. Oysa Atatürk'ün hayali şuydu. Eğitimin kökü halka inmeli. Köylü çocuğu köylüye öğretmen olmalı. Onların içinden çıkan biri ancak onların ruhuna dokunabilir. İşte bu fikir 1920'lerin sonuna doğru gitgide şekillenmeye başladı. 1928'de harf devrimiyle birlikte ülkede büyük bir okuryazarlık seferberliği başladı. Ama öğretmen yoktu. Köylere gönderilecek yeterli eğitimci bulunamıyordu. 1935'te dönemin Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde yeni bir tartışma başladı. Sadece öğretmen yetiştirmek değil, köyü baştan eğitmek gerekiyordu. Tam bu noktada sahneye bir isim çıktı. İsmail Hakkı Tonguç. O sadece bir eğitimci değildi, bir düşünce adamıydı, bir köy çocuğuydu. Ve dedi ki, eğitimin amacı sadece okuma yazma değil, insanın kendisini geliştirmesidir. Onunla birlikte bu fikrin bir başka mimarı, o dönemin Milli Eğitim Bakanı olan Hasan Ali Yücel ise bu hayali devlet politikasına dönüştürdü. 1936'da köy öğretmen okulları fikriyle denemeler başladı. 1937'de eğitmen kursları uygulamaya alındı ve 17 Nisan 1940'ta özel bir yasayla ilk resmi köy enstitüleri kuruldu. Bu tarih artık bir devrim günüydü. Amaç çok netti. Köylü çocuğu kendi köyüne öğretmen olacak. Yalnızca ders değil, zanaat da öğrenecek. Kendi okulunu kuracak, kütüphanesini yapacak, hatta tarlasındaki mahsulünü yetiştirecek. Bu sadece eğitim değil, toplumsal dönüşüm projesiydi. O güne kadar hiçbir ülkede uygulanmamış bir modeldi bu. Ve sadece Türkiye'de değil, dünya eğitim tarihinde de eşi benzeri yoktu. İlk açılan enstitüler İzmir Kızılçullu, Ankara Hasanoğlan, Kırklareli Kepirtepe, Balıkesir Savaştepe ve daha niceleri. Anadolu'nun ortasında toprağın içinde filizlenen bilgi ağacı gibiydiler. Ve belki de bu yüzden daha en baştan bazı çevreleri rahatsız ettiler. Köy enstitülerinin amacı sadece öğretmen yetiştirmek değildi. Asıl hedef Anadolu'nun unutulmuş köylerinde yaşayan milyonlarca insanı kendi ayakları üzerinde durabilen, düşünen, üreten, yaratan bireyler haline getirmekti. Köylerde okuma yazma oranı %5'in altındaydı. Ülkenin %80'inin köylerde yaşadığını düşündüğümüzde bu oran oldukça yetersizdi. Mezunlar sadece öğretmen olmuyordu. Aynı zamanda sağlık görevlisi, ziraatçı, marangoz, inşaat ustası ve hatta tiyatro oyuncusu oluyordu. Her mezun kendi köyüne dönüyor, oraya bir okul kuruyor, bazen bizzat inşa ediyordu. Bu sistemin temelinde bir felsefe vardı.
Yalnızca kitapla değil, emekle, ellerinle, terinle öğren. Öğrenciler okulun binasını kendileri yapıyordu. Tarla sürüyor, bağ yetiştiriyor, marangozhaneler kuruyor, kitap ciltliyordu. Yani bir öğrenci sabah geometri dersleri alıyor, öğleden sonra tarlada çalışıyor, akşam ise Shakespeare oynuyordu. Bu anlayışa iş içinde iş aracılığıyla eğitim deniyordu. Yani bilgi üretimden ayrı değildi. Zihinle el aynı anda çalışıyordu. Köy enstitüleri sınıfsal ve cinsiyet temelli eşitsizlikleri de yıkmak için kuruldu. Kız ve erkek öğrenciler eşit koşullarda eğitim aldı. Kadınların sadece ev kadını değil, öğretmen, lider, üretici olabileceği bir anlayış yerleşti. Bu dönemin muhafazakar yapısını düşünüldüğünde başlı başına bir devrimdi. Dersler sadece akademik değildi. Öğrenciler müzik aletleri çalmayı öğrendi. Tiyatro kurdular, sahneye çıktılar, halk oyunları oynadılar. Dünya edebiyatı, klasik müzik ve felsefeye eriştiler. Enstitülerin tiyatro sahnelerinde kimi zaman Molière, kimi zaman Karacaoğlan sahnelendi. Atatürk'ün o meşhur sözünde de dediği gibi köylü milletin efendisidir. Ama bu söz ancak köylü kendi haklarını bilir, üretir, sorgular, yönetir olursa anlamlıydı. Köy enstitüleri bunu sadece sözde bırakmadı, gerçeğe dönüştürdü. Öğrenciler seçimle okul meclisleri kurdu. Eleştiri, öz eleştiri geleneği kuruldu. Her birey söz hakkına sahipti. Bu sayede demokrasiyi sadece öğrenmediler, yaşadılar. Köy enstitülerinin amacı sadece bilgi vermek değildi. Bir insanı her yönüyle insan olarak yetiştirmekti. Şimdi bir an dur ve düşün. Eğer sen de o yıllarda köyde doğmuş bir çocuk olsaydın, o enstitülerin kapısından içeri girseydin, bilgiyi sadece ezberle değil, yaşayarak öğrenmek istemez miydin? O halde birlikte o sıralardan birine oturalım. Bir köy enstitüsü öğrencisinin gözünden bakalım. Hazırsan hikayemiz başlıyor. Eğer sıkılmadan buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Sen bu toprakların yoksul bir köyünde doğmuştun. Annen okuma yazma bilmezdi. Baban çiftçiydi. Ama tarladaki mahsulü için sadece emek yetmezdi. Bilgi de gerekliydi. Bir gün köyde muhtar bir anons yaptı. Devlet yeni bir okul açıyor. Köy çocuklarından öğretmen yetiştirilecek. Zeki, istekli çocuklar muhtarlık binasından kaydını yaptırsın. Bu senin için de bir şeyleri alevlendirmişti ve vakit kaybetmeden baban ile birlikte başvuru yapmak için muhtarlığa gittin. İstekliydin, gözlerinden anlaşılıyordu bu. Ve sen seçildin. Belki de ilk kez kaderin yön değiştirmişti. Birkaç günlük yolculuğun ardından elindeki çantanda sadece bir iç gömlek, birkaç kuru üzüm, biraz da umut vardı. Kırklareli Kepirtepe Köy Enstitüsü sana kollarını açarak karşıladı. Ama bu kucaklama rahat et demek değildi. Aksine kendini hem bilgiyle hem alın terinle var edeceksin demekti. Sabah 5.30'da kalkar, dönüşümlü olarak tavukları yemler, inekleri sağardınız. Kahvaltıdan sonra sabah kültür dersleri başlardı. Matematik, Türkçe, coğrafya, fizik. Ama sadece sınıf içinde değil, bazen tarlada, bazen atölyede, bazen ağacın altında işlenirdi dersler. Saat 11 gibi iş eğitimleri başlardı. Toprak sürme, tohum ekme, kerpiç dökme, tuğla dizme. Sonra marangozhaneye girerdiniz. Kendi sıralarınızı, dolaplarınızı yapardınız.
Öğle yemeğini nöbetçi gruplar halinde hazırlardınız. Yediğiniz ekmek, yoğurt, domates, yumurta, bakliyatlar hepsi sizin mahsullerinizdi. Öğlenden sonra edebiyat dersleri olurdu ve öğretmen sana Tolstoy'u, Halide Edip'i, Nazım Hikmet'i anlatırken gözleri parlardı. Sadece ezber değil, düşünmeyi öğretirdi size. Sorgulamayı, anlamayı, itiraz etmeyi öğrenirdiniz. Gün bitiminde herkes kitaplığa girerdi. İşte hayatında ilk kez dünyaya açıldığın yer orasıydı. Akşamları etüt vardı. Kimi gün saz çalardınız, kimi gün tiyatro provasına çıkardınız. Sen bir gün Hamlet oynuyordun, ertesi gün tarlada çalışıyordun. Kampüsün içinde herkesin bir görevi vardı. Kimi sabun yapar, kimi sıva döker, kimi tavuklara bakardı. Sadece öğrenci değildiniz. Hem öğrenci, hem üretici, hem sanatçıydınız. Birer bireydiniz hepiniz. Yıllar geçtikçe artık 18 yaşındaydın. Sana bir diploma değil, bir görev verildi. Köyüne dön, okulunu kur, çocuklara bunu öğret. Köye döndüğünde el birliğiyle çalışmalara başladınız. İlk iş okul inşa etmekti. Taş taşıdınız, kerpiç döktünüz, duvarını ördünüz. Çocuklara sadece okuma yazma öğretmedin. Hayal kurmayı da öğret. Düşünmeyi, şiir yazmayı, toprakla dost olmayı. Ve gün geldi o çocuklar öğretmen, doktor, ziraatçı oldu. İşte o gün anladın. Bir insan bir neslin kaderini değiştirebilir. Peki sen o okullardan birinde okumuş olsaydın hayatın nasıl olurdu? 1940'ta kurulan köy enstitüleri ilk yıllarında büyük bir heyecanla karşılanmıştı. Köylere okullar açıldı. On binlerce çocuk eğitim aldı. Mezunlar kısa sürede sadece öğretmen değil, köyün doktoru, mühendisi, halk önderi haline geldi. Ancak bu hızlı yükseliş kısa süre içerisinde bazı çevreleri rahatsız etmeye başladı. Çünkü bu okullar sadece öğretmiyordu, sorgulatıyordu. Öğrenciler ezberlemiyordu, düşünüyordu. 1946'da Türkiye çok partili hayata geçti. Cumhuriyet Halk Partisi artık tek parti değildi. Yeni kurulan Demokrat Parti ve onun destekçileri özellikle kırsal bölgelerde hızla güç kazandı. Bu süreçte köy enstitüleri aleyhine yoğun propagandalar başladı. Komünist yetiştiriyorlar. Kızlı erkekli yatılı sistem aile yapısını bozuyor. Dini değerlere aykırı eğitim veriliyor iddiaları ortaya atıldı. Oysa o öğrenciler sabah namazıyla güne başlıyor, hem saz çalıyor hem kitap okuyordu. Ama rahatsızlık duyulan şey aydınlanmaydı. 1946'dan sonra kuruculardan olan Hasan Ali Yücel görevden alındı. Yerine gelen isimler köy enstitülerini desteklememeye başladı. İsmail Hakkı Tonguç görevden uzaklaştırıldı. Müfredat değişti. Tarım, zanaat ve sanat dersleri azaltıldı. Askeri disiplin arttırıldı. Kız öğrenci kontenjanları düşürüldü. Öğrenciler yeniden itaat eden bireylere dönüştürülmek istendi. 1952'de enstitü sistemi tamamen klasik öğretmen okullarına döndürüldü. 1954'te köy enstitüleri resmen kapatıldı. 17 Nisan 1940'ta doğan bu devrim 14 yıl içinde susturuldu. Köy enstitüleri sadece bilgi değil, bilinç üretiyordu ve bu iktidar için tehlikeliydi. Sorgulayan birey yönetenin işine gelmez, üreten halk sömürülemez. Kapatıldıklarında devletin elinde binlerce idealist genç vardı ama sesleri kesildi.
Bazıları sürüldü, bazıları görevden alındı, bazıları ise susmaya mecbur bırakıldı. Kapatılan şey bir okul sistemi değildi sadece, gelecekti. Olası bir Türkiye'nin kapısıydı ve ne yazık ki o kapı yüzümüze kapandı. Şehirli ile köylünün fırsat eşitliğinin olduğu, okumanın, üretmenin, düşünmenin sıradan bir şey olduğu bir ülke. Belki bugün Finlandiya'nın eğitim sistemine hayranlıkla bakmayacaktık. Çünkü zaten biz 80 yıl önce inşa etmiştik onu. Belki tarımda bu kadar dışa bağımlı olmayacaktık. Belki siyaseti sadece liderler değil, eğitimli halk belirleyecekti. Sence gerçekten bu okullar zararlı mıydı yoksa halkın aydınlanmasından korkanlar mı daha zararlıydı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü asıl mesele de bu. Düşünebiliyor muyuz hala?